Merhaba arkadaşlar. Bugün özgün projemizin tanıtımını yapacaktık. Onun anlatımını yapacaktık. Fakat e, projemizde aksaklıklar peşimizi bırakmadı hiç. E, bu sebepten ötürü çok fazla bir anlatım olmayacak. Zaten aracımız çalışmıyor maalesef. E, hiçbir şekilde sorunu çözemedim. Farklı iki tane farklı Arduino kart kullanmama rağmen, e, motorların çalışıp çalışmadığını kontrol etmeme rağmen hiçbir şekilde çalıştıramadım. Sorunu da bulamadım. Birkaç farklı kod da denedim. Ee, ama maalesef işe yaramadı. O, o yüzden ben bir projemizi anlatayım. E, projemiz e, şu anda içinde bulunduğumuz pandemi sürecinden faydalı olabilecek bir proje düşündük. E, buna, buna da ismini de sosyal mesafe aracı dedik. E, çalışma mantığımız şu. Ee, örneğin camilerde vesaire e, kuyruklarda falan bir buçuk metre sosyal mesafe kuralı uygulanması gerekiyor. Bazı insanlarımız da uymuyor maalesef. Ee, bu mesafeyi belirlemek için belirli noktalara bir şeyler koymak gerekiyor. Bir buçuk mesafeyi işte burada durun gibi. Bu işi tek başına yapmak pek mümkün değil. O yüzden e, bu kişiyi bu araçla birlikte tek bir kişiyle yapılabilecek duruma getirmeyi düşündük. Ee, şurada bir adet ultrasonik sensörümüz var. Bir tane L C D ekranımız var. Burada da e, mesafeyi gösterecekti. Ee, onun dışında bir tane de buzzer koyacağız. Koyacaktık. Ee, bir buçuk mesafe olduğunda, işte belirlenen mesafe olduğunda ötecekti ve oraya bir işaret koyup e, sosyal mesafe uygulanmış, uygulanmış olacaktı. Ee, bizim projemiz böyleydi ama maalesef gerçekleştiremedik. Sebebini hala bilmiyoruz. Ne çalışıyoruz? İnşallah bulabiliriz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.